Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda operatörleri, yani artı eşittir, pardon artı, eksi, çarpı, bölü operatörlerini overload etme, yani onlara özel anlamlar yükleme ile ilgili bir işlem yapacağız. Şimdi Visual Studio açıyorum. Şuna tıklıyorum. Kodsuz devam et diyorum. Team Explorer'a geliyorum. Create diyorum. Operator overload diyelim. Neyse, ona gerek yok. Daha sonra düzeltiriz. Tamam. Şu an repository repo oluşturuldu. Solution Explorer'a geliyorum. File, New Project diyorum. Windows Form Apps, Net Framework, Operator Overloaded App diyorum. 3 noktaya tıklıyorum. Burada az önce açtığım klasörü seçip içine girip klasör seç diyorum ve create diyorum. Evet, şimdi formumuz açıldı. Şuraya iki tane class ekleyeceğiz. Add diyorum. Class diyorum. Ne olsun, ne olsun? Kasiyer olsun. Yani bu konuyu öğrendiğim yerdeki örnekle gideceğim size de. Tabii ki bunun da kaynağını vereceğim size. Siz de bakabilirsiniz. Çünkü bu makale aslında çok uzun bir makaleydi. Ben bir kısmını, ben en ilgili kısmını göstermeye çalışacağım. Satış adet diyoruz. String çalışan adı diyoruz. Bu şekilde. Pardon, statik olmuş. String kardeşim. Public kasiyer dedik. Constructor metodumuzu da oluşturuyoruz. Buraya string çalışan adı, int satış adet diyoruz. Yok.
Şöyle şunları alt tire koyalım da. Çünkü aynı şeyler olmasın. Çalışan adet eşittir çalışan adı, satış adet eşittir satış adet dedik. Sonra public override string. Evet, şu an mesela arkadaşlar ToString metodunu, hani biliyoruz nokta ToString yazıyoruz. Bu metodu override ediyoruz. Yani overload ediyoruz. Pardon, override ediyoruz. Üzerine, yani bu mevcut kendi işi var ama biz buna farklı bir iş tanımlıyoruz şu an. Override ediyoruz. Return string. Pardon arkadaşlar. Evet, kusura bakmayın arkadaşlar, telefon çaldı. Arayan da önemli bir kişiydi, o yüzden açmak durumunda kaldım. Videoyu durdurdum. Şimdi burada bir sıkıntımız varmış. Onu düzelttik. Tekrar bakalım. String format demişiz. Hemen bir yandan da şu an bakıyorum arkadaşlar. Şöyle sıfırıncı sıradakini ve birinci sıradakini adet satış al dedik. Şimdi arkadaşlar bu kullanmasını bilmeyen arkadaşlar olabilir string formatı. Şimdi buradaki bu şu 0 1'ler indeksler arkadaşlar. Tamam mı? Şuraya geldim mesela ben. Şu an 0. indeksteyim. Bakın argüman 0 diyor. Bu 0 buradaki 0'a gelecek. Bu da nedir? Virgül alt tire çalışan adı virgül. Mesela şu an şeye geldi. Dizi array liste dönüştü. Bu sefer ne? Şu birinciye gelecek bu yaptığımda. Ne? Satış adedi olacak. Çalışan adı şuraya gelecek. Satış adet buraya gelecek. <clears throat> Böyle bir sınıf hazırladık. <clears throat> Form 1'e geliyoruz. Şimdi geldim, dedim ki kasiyer kes Kasiyer Mustafa eşittir new kasiyer derken şuraya bir Mustafa BÜKÜLMEZ diyelim. 500 olsun. Kasiyer Ahmet diyelim. O da Ahmet BÜKÜLMEZ olsun. Hadi. O da 800 tane satmış olsun. Kasiyer Ayşe olsun. Ve sadece Ayşe olsun ya. Hatta şunları silelim. Bu da bir iki tane satmış olsun. Tamam. Şimdi message box nokta show dedim. Kasiyer Mustafa'yı ToString yapalım. Bunları sileceğim arkadaşlar. Bakın şu an gördüğünüz gibi mesela bu message box string ile alan istediği için bu string değil diyor. Şu an mesela bunları yorum yaptım. Mesela şu toString'e gelip F12'ye bastığım zaman hop buraya gelecek. Bu şekilde bir formatlayarak bana ToString metodunu kullandırmış olacak. Çalıştır diyorum. İlk boyut olduğu için biraz uzun sürebilir. Adet satış dedi. Normalde böyle bir mantıkla çalışması mümkün olmaz. Mesela şöyle diyeyim mi? Yorum satırı yaptım. O hani override ettiğimiz metodu kaldırdım. Sadece normal varsayılan ToString geldi. F12'ye bastığım zaman bakın object'in metadatasına gidiyor. Struct yapısının. Start diyorum. Bakın operator overloaded app kasiyer diyor. Yani bize neyi verdi burada? Operator overloaded app namespace ve class'ın adını vermiş oldu. Yani gördüğünüz gibi aslında hani gerçek kendiliğinden öyle bir şey değil. Bu biz override ettiğimiz için bu şekilde o formatta geliyor. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Mesela kasiyer KS yere eşittir kasiyer toplam satış diyelim. Kasiyer Mustafa artı Artı olsun. Böyle bir işlem olsun. Şimdi sizce böyle bir şey mümkün mü? Bunu neyin toplayacak? Nasıl toplayacak? Mesela şu an kasiyer, iki kasiyer nesnesinin arasında bir toplama işareti kullanamazsın diyor. Toplama yapamazsın diyor. Şimdi arkadaşlar biz buraya bir operatör tanımlayacağız. Yani artı operatörünü, toplama operatörünü bir override edeceğiz. Pardon, override değil, overloaded yapacağız arkadaşlar. Şu an anlayacaksınız aradaki farkı. Bu statik olmak zorunda arkadaşlar. Bir namespace'e, hani bir çağırmaya, bir üretmeye ihtiyacı olmaması gereken şu şekilde bir kullanıma, hani bunu normalde yaparsın kariyer nokta kariyer Mustafa nokta operatör demen gerekiyor. Bunu istemiyor. Bu olmaması gerekiyor. Statik olmak zorunda. Çünkü araya biz artı yapacağız. Bir çağırmaya ihtiyacımız yok. Yani şöyle olmayacak mesela yani. İşte nedir? Kasiyer nokta artı demememiz gerekiyor. Şimdi anlayacaksınız arkadaşlar birazdan. Kasiyer için operatör artı diyorum. Parantezi kapatıyorum. Kasiyer 1, kasiyer 2. Tabi kasiyerden dolayı türetecek kasiyer. Şimdi biz burada gerekli işlemleri vereceğiz. Şimdi burada artının altını çiziyor. Neden? Çünkü return değeri olmak zorunda ve kendi tipinde return dönmek zorunda arkadaşlar. Şu şekilde. Toplam dedik. Şuraya int toplam satış eşittir 0 diyelim şimdilik. Toplam satışı bu şekilde döneceğiz. Şöyle ks1 nokta satış adet artı kasiyer 2 nokta satış adet. Şimdi buradaki artı matematiksel işlemlerde kullandığımız standart intler arası toplama. Ama buradaki artı kasiyer klaslarını toplama için kullandığımız bir operatör. Yani özel bir anlam ifade ediyor şu an artık bu.
Ve bizim buna bu kasiyeri nasıl toplayacağını biz şu an öğretmiş olduk. Artık nasıl toplaması gerektiğini biliyor. Şu an ne diyecek? 2500 demesi gerekiyor. Message box nokta show diyelim. Kasiyer toplam satış ToString dediğimizde bakalım. Bakalım bize ne verecek? Bakalım bakalım. Gördüğünüz gibi toplam 2500 adet satış dedi. Niye? Bu kasiyerin içindeki bilgi şu an bu. Bu ismi bir isim olarak kullandığımız, hani Ayşe Mustafa. Bu da kullandığımız toplamlar. Burada mesela şöyle bir şey de yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Normalde bu şeyde yok. Ben bunu yapmak istedim şu an. String diyorum arkadaşlar. Bir dakikanızı alacağım. Tamam, döndüm. <clears throat> String isimler diyorum. Kasiyer bir nokta çalışan adı artı virgül artı kasiyer 2'nin çalışan adı olsun diyorum. Şimdi bakalım nasıl olacak, görelim. Şimdi 3 kişiyi topladık ya. Üçümüzün 3 kişinin ismini yazıyor olması lazım. Ha pardon. Olmaz. Neden olmaz? Çünkü bunu kullanmadık. Bir bakalım nasıl olacak. Evet, Mustafa, Mehmet, Ayşe. İstediğimiz gibi oldu arkadaşlar. İsimler çalışanlarının toplam satışı 2500 adet. Bakalım. Heh, özür dilerim ya. Bunu şuraya koymamız gerekiyor. Tamam, olmadı bu. Olmadı arkadaşlar. Yani istediğimiz etkiyi alamadık. Ya bunun sebebi de şu. Şimdi bu bir kere bir toplam yaptı. Toplam bunu yazdı. Biz üçüncüyle, yani 1 2'nin toplamını yapıyoruz ya. Üçüncüyü de topladığımız için bir daha ekliyor. Önceki bilgileri alıyor. Yani şunu aldı.
Şurada şöyle göstereyim. Şu ikisinin toplamını aldı. Bir kere toplam adet, çalışanların toplam adedini yazdı. Bu ikisinin toplamıyla bunu topladığımız için bir daha yazdı. Yani istediğimiz etki arkadaşlar olmadı. Toplam 2500 adet satış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artı operatörünü bu şekilde yaptık. Bunu aynı şekilde şunlar operatörü değiştirerek diğer operatörleri de istediğiniz gibi nasıl yapacağını öğretebilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere diyelim. Ama kapatmadan önce şunu söyleyeyim. Ben bu diğerlerini de yaparım birazdan. GitHub'a yüklerim. Bunun yazısını, sistemde yazısını da yazarım. Videoyu da ondan sonra yayına alırım. Yani siz bu videoyu izleyip aşağıdaki linklerden ilgili bağlantılara tıkladığınız zaman bunun tam halini, en azından 4 operatörlü halini görebilirsiniz arkadaşlar. Sistemdeki yazının kaynağına da bu bilgileri aldığım kaynağı ekleyeceğim. O halde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bol kodlu günler diliyorum.